Yeni Dünya. Yazan Onur Yanık. Okuyan Ali Hikmet Kürekçi. Dördüncü Bölüm. At, nallarından yer yer kıvılcımlar çıkarıyor, arkasında yoğun ve boğucu bir duman izi bırakarak var gücüyle koşuyordu. Binicisi, at ile neredeyse bir olmuştu. Atın üzerindeki bir eyer gibi binicisi ata sıkıca yapışmış ve onunla aynı hareketleri yapıyordu. Hız kesmeden Fransız karakolunun içine daldılar. Saçları sakalları tozdan dolayı bembeyaz, terden sırılsıklam olmuştu. Ayağındaki çizmeleri, süvari pantolonu, geniş omuzlu ceketi yine sakalları gibi toz kaplanmıştı. Uzun süre dört nala at sürmekten bacakları titriyordu. At az ağırlık taşısın diye üzerinde posta çantasından başka ne kılıç ne tüfek vardı. At yorulmuş, sağrısı ve ağzı köpük içindeydi. Derin derin nefes alıp veriyor ve bir ileri bir geri hareket ediyordu. Postacı, "Yüzbaşı Pierre Baptiste" diye seslendi. Üniformalardan yüzbaşıyı seçmeye çalışıyordu. Ayı bozmalarıyla girilen mücadele yeni bitmiş, ön cepheden karargahın içlerine doğru yürürken insanların gösterdiği saygıdan gelenin Pierre Baptiste olduğunu anladı postacı. Koşarak Pierre Baptiste'in yanına gitti. "Yüzbaşı Pierre Baptiste siz misiniz?" diye sordu. "Ana karargahtan çok önemli bir haber getirdim." Çantasından deri sümenini çıkarttı. Sümenin içerisinde olan mühürle kapatılmış zarfı Yüzbaşı Pierre Baptiste'e uzattı. Yüzbaşı bu tarz haberlere alışıktı. Haftada bir değişen emirler, ticaret kolonisinin gelirlerini arttırmaya yönelik yeni kanun ve yönetmelikler hızlı bir şekilde her hafta ona ulaştırılırdı. Zarfın üzerinde isminin yazması ilk defa gördüğü bir hadiseydi. Ana kıta Fransa'sından ayda bir gelen yiyecek, cephane ve asker yardımının sekiz hafta sonra gelebileceği yazıyordu. Tekrar kağıdı katlayıp gömleğinin iç cebine koydu. Gözlerini askerlerinin üzerinde gezdirdi. Yorgun, aortları çökmüş, artık yıpranmış ve eski ihtişamını kaybetmiş üniformalarına baktı. Uykusuz geçirilen geceler, yemeğin az olması, ayı bozmalarıyla girilen amansız mücadeleler askerlerini çok yıpratmıştı. Aylardır savaşan askerleriyle bu bilgiyi paylaşması bir felaket olurdu. Bölük gediklisini yanına çağırdı. Bölük gediklisi eski bir imparatorluk muhafızıydı. Uzun bıyıkları, biraz yamuk taktığı miğferiyle hiç inmeyen gurur dolu göğsü, bir general kadar tecrübesiyle bu eski asker, Pierre Baptiste'in tabiri caizse garnizondaki sağ koluydu.
Hızlı bir şekilde adımlarını Pierre Baptiste'in adımlarına uydurup yanında yürümeye başladı. Beraber çadıra doğru ilerlediler. Çadır, iki tarafı kerpiç duvarla kaplı, üstünde branda gerilmiş eski bir ağaç gövdesiyle desteklenmişti. Yağmurlu havalarda su damlatır, sert rüzgarlarda gemi yelkeni gibi iplerini kopartmak için zorlardı. İçeride iki ceviz ağacından yapılma sandık, zor duran bir masa, bir dolap ve iki sandalyeden başka hiçbir şey yoktu. Pierre Baptiste, ana karargahta oldukça konforlu ve iyi şartlarda yaşayabilirdi. Ama askerlerinin yanında olmayı tercih etmişti. Bu çadır onun küçük sarayıydı. Ayakta dinlemene gerek yok. Lütfen otur, dedi bölük gediklisine Pierre Baptiste. Biraz önce gelen postada yazan şeyler sadece senle benim aramda kalacak. Beni dikkatle dinlemeni istiyorum. Ana karargahtan beklediğimiz yardımlar düşündüğümüzden daha geç gelecek. Bu süre zarfında karakolu korumak için kendi başımızın çaresine bakmamız gerekiyor. Bu konu hakkındaki önerilerini dinliyorum, dedi. Tok ve derinden gelen bir sesle, bu süre zarfında siz ne emir verirseniz o olacak. Benim bu konu hakkındaki önerim budur, dedi. Bu tarz askeri sadakat martavallarını duymak için sana fikrini sormuyorum. Uzun süredir beraberiz. Senin yaşındakiler Fransız ordusunda maraşal oldular. Ama sen bölük gediklisi bir ersin. Lakin tecrüben bir maraşalde bile yok. O halde biraz düşünmeme izin verin ekselans, dedi ve ayağa kalktı bölük gediklisi. Ardından çadırı terk etti. Güneş batmaya, hava kararmaya başlamış, güneşin turuncu rengi her yeri kaplamıştı. Çadırın açıklığından süzen ışık, ilahi bir nur gibi çadırın içini aydınlatıyordu. Akşam yemeği karavanasının güzel kokusu gelmeye başlamış, sanki bu olanlar hiç yaşanmamış gibi onları bekleyen tehlikenin farkında olmadan karakola huzur yayılmıştı. Pek dindar biri değildi Pierre Baptiste. Ama dudaklarından şu dua döküldü. Tanrım, bize yardım et. Alexi ve Tatar ne yöne gittiklerini düşünmeden hızlı adımlarla yürüyorlardı. Asırlık ağaçların dalları o kadar büyüktü ki güneş süzmeleri ormana sirayet edemiyordu. Ormanın zemini nemli, kaygan ve yer yer bataklıktı. İnsanı ayak bileklerine, bazen dizlerine kadar çamura batırabilirdi. Ormanda ilerlemek çok yorucu ve zordu. Tatar ve Alexi için bastıran açlık durumu daha da zorlaştırıyordu. Ormanın içinde ne bir meyve ne de bir yemiş vardı.
Kalın kabuklu, geniş yapraklı ağaçlarla örülüydü her yer. Büyük ağaç dallarında iki metreden uzun sarkan sarmaşıklar vardı ve içleri su doluydu. Hava o kadar nemli ve sıcaktı ki bir insan sadece susuzluğa birkaç saat dayanabilirdi. Avuç büyüklüğündeki böcekler, ikiden fazla kanatları olan sinekler, garip görünüşlü kuşlar etrafta cirit atmaktaydı. Renklerinden zehirli olduğu anlaşılan bir hayvanı andıran bitkilerle kaplıydı bu orman. Bu doğal bitki örtüsü göze çok güzel gelse de tehlikeli sürprizleri barındırdığı belliydi. Aniden gelen ve uzun süre gitmeyen sise sahipti bu orman. Böyle devam edemeyiz. Anlaşılan bu ormandan bu akşam çıkamayacağız. Korunaklı ve yeri geldiğinde kendimizi koruyabileceğimiz bir yerde kamp yapmamız gerekiyor, dedi Alexi. Tatar, şu ileride çürüyüp yanındaki ağaca doğru yaslanmış bir ağaç kütüğü var. Onun üzerinde küçük bir sundurma yapıp geceyi geçirebiliriz diye düşünüyorum, dedi. Ardından ağacın yanına gittiler. Tatar hızlı bir hamleyle kütüğün üzerinden diğer ağaca geçti. Uzun sarmaşıkları kısa kılıçlarıyla kesip hamak yapmaya başladı. Alexi koparttığı büyük yapraklarla bu dev hamağa zemin yaptı. Tüfekleri ve yedek cephaneyi yanlarındaki ağaç dalına asıp yorgun bir şekilde hamağın içine yuvarlandılar. Bu sarmaşık ve yaprak yığını doğal bir kamuflaj görevi görüp yeşil bir kuş yuvasını andırıyordu. Ateş yakamazlardı. Hem yerlerini belli eder hem de kokusuyla ayı bozmalarının dikkatini çekebilirlerdi. Bu, avlanıp yemek pişiremeyecekleri anlamına da geliyordu. Tatar, uzandıkları sırada ceplerinde taşıdığı peksimetlerden birkaç tane çıkardı ve Alexi'ye uzattı. Alexi, peksimetten bir ısırık aldı. "Nereden buldun bunları?" dedi. "Rusya'dan getirmiştim. Aziz Vasili Katedrali'nin karşısındaki fırından aldım seni beklediğim gece. İçime doğmuş bizi böyle bir yere getireceğin, belaya sürükleyeceğin," dedi Tatar. "Hatırlıyor musun? Yine böyle peksimetleri alıp evden kaçardın. Annen her yerde seni arardı. Ama seni sadece ben bulurdum. Çünkü seni ağaç tepesinde bulacağımı biliyordum. Haksız da değilsin hani. O lanet babana dayanmak gerçekten zordu," dedi Alexi. Tatar, o şamanlığa ve büyücülüğe çok kafayı takmıştı. Bizimle hiç ilgilenmezdi. Yurt çadırımız bile delik deşikti her zaman, dedi. Ve dedikten sonra Tatar ve Alexi günün verdiği yorgunlukla yavaşça uykuya daldılar. Dördüncü bölüm sonu.